Canlarım merhaba. Evet, e, yorucu bir günün akşamında şimdi şöyle koltuğumda, e, denize nazır sarayımda oturdum. Çok şükür. Kendi kendimle bir konuşmalar halinde buldum kendimi. Sizinle de paylaşmak istedim. Çünkü e, artık kendi kendimizi ezmek yok. Evet, kendi kendime artık kendime ezdirmeyeceğim. Çünkü bir baktım ki böyle bir bir olumsuzluklar var içimde. Bir sanki kendimi böyle bir suçlama e, halindeyim. Kendimle konuşuyorum o yüzden. Diyorum ki ve sizle de paylaşmak istedim bunu. Dedim, bugüne kadar olan hayatımda pek çok hatalar yaptım, günahlar işledim, e, kusurlarım oldu, ayıplarım oldu. E, mükemmel geçmedim, mükemmel olamam da zaten. İnsanım, nefsim var, hatalarımın olması normal. Kabul ediyorum. Ben kendimi olduğum gibi kabul ediyorum. Kusurlarımla, hatalarımla, yapabildiklerimle ve yapamadıklarımla. Hepsini kabul ediyorum. Bir kendimi suçlama meylindeyim. Fark ediyorum, bir üstüme gelme meylindeyim bazı yaşadığım son olaylarla beraber. Ama şöyle dedim kendime. Elif, ben seni sana ezdirmem. Yeter artık. Yeter, bunu geçmişte çok yaptın. Yok, artık bunu sana yaptırmam. Ben seni sana ezdirmem. Evet, yaptım. Evet, geçmişte bugün pişman olduğum şeyler yaşadım. Bugün belki beğenmediğim şeyler yaptım. Geçmişime baktığım zaman hatalı buluyorum ama yaptığım her şey o günün doğrusuydu. Yaptığım her şey o günün doğrusuydu. O günkü bilincimle hareket ettim. O günkü doğrularım öyleydi. Ama şimdi bugün e, biraz daha aklını başına toplamış bir Elif olarak geçmişime baktığım zaman kendime e, hatalı bulduğum yerleri görebiliyorum. Ama bu hataları kendini suçlamadan kabul etmek gerekiyor. Kendini suçladığın zaman e, bu adeta e, nefsine bir açık pencere bırakmak gerekiyor. Açık kapın oluyor orası. Orası nefsin, vesveseler, şeytan oradan geliyor. O açık kapıdan giriyor, sürekli sana bir vesvese veriyor. Yok, artık kendimizi kendimize ezdirmek yok. Yaptık, hatalarımız oldu, günahlarımız oldu, kusurlarımız oldu, ayıplarımız oldu. Kendimizi belki sevmedik, saygılı davranmadık. Ama e, şunu dedim, ben Rabbimin bana emanetiyim ve varlığımı ben Rabbime borçluyum. Bu varlığımı ben Rabbime borçluyum ve varlığım Rabbimin bana en büyük armağanı.